Enteltürk kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Ercan. Bu video boyunca sizlerle beraber ben birlikte olacağım. Bu videomuzda altmış hatta yetmiş U S D, yetmiş Amerikan dolarına kadar nasıl trading bonus kazanabiliriz? Bundan bahsedeceğim size. yetmiş Amerikan doları trading bonus olarak bence gerçekten güzel para. Trading bonus nedir? Bilmeyenler için ufaktan bir özet geçeyim hemen. Şöyle, borsalar size bir miktar bonus veriyor. Yani bonustan kastım ne? Atıyorum siz vadeli işlemlerde, kaldıraçlı işlemlerde yukarı veya aşağı yönlü pozisyon açacaksınız. Mesela Bitcoin yirmi yedi bin dolardayken long pozisyon açacaksınız. Yani long ne demek? Yukarı yönlü gider bundan sonra diye bir pozisyon açacaksınız. Eğer hesabınızda paranız yoksa ama trading bonusunuz varsa bununla açabiliyorsunuz. Yani altmış dolarınız var diyelim. Kaldıraçlı işlemlerde altmış dolar ile pozisyon açabiliyorsunuz ve bu pozisyonda eğer getiri elde ederseniz, örnek vermek gerekirse yirmi yedi bin dolardayken altmış dolarınızla, şimdi burada kazanacağınız altmış dolar ile bir pozisyon açtınız ve Bitcoin yirmi sekiz bin, yirmi dokuz bin dolar oldu. Siz de buradan atıyorum yüz dolar getiri elde ettiniz altmış dolar ile. Buradaki yüz doları çekebiliyorsunuz. Temel mantık bu. Aslında burada yaptığımız şey bizim ne oluyor? Hiçbir şey riske etmeden trade becerilerimizi de geliştirebiliyoruz. Trading bonus genel olarak bu. E, bu videoda da nasıl yetmiş dolara kadar trading bonus kazanabiliriz bundan bahsedeceğim size. Ama videoya geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Lütfen bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve güzel de bir yorum atmayı unutmayın. Sizlerin desteği benim için gerçekten çok önemli. Şimdi hemen videomuza geçelim isterseniz. Prime X B T'nin bir etkinliğinden bahsedeceğim, airdrop'undan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki Prime X B T'de önceden e, biz her davet ettiğimiz kişi başına beş yüz dolar e, kazanmıştık. Çok güzel bir airdrop'tu, etkinlikti. Umarım herkes değerlendirmiştir kanalı takip eden. Burada ise şunu yapacağız. Prime X B T borsasına kayıt olacağız. Ama bir referans linki ile kayıt olalım. Videonun aşağısında açıklamalar kısmında bulunan link ile kendinize bir hesap açacaksınız Prime X B T'den. Hesabı açtıktan sonra bakın burada şöyle şu bölüme geldiğinizde ne var? Rewards bölüm var, gördünüz mü? E, ödüller yazıyor. Bu sayfaya gelin. Bu sayfada ne yazıyor? İlk on dolarımızı nasıl kazanacağız? Deposit at least one hundred U S D to any trading account and get additional of get additional ten U S dollar bonus. Yani Türkçe'ye çevirirsek diyor ki En az diyor yüz dolar eklediğin zaman diyor PrimeXBT hesabını açtıktan ve kimlik doğrulamanı yaptıktan sonra otomatik olarak hiçbir şey yapmadan burada on dolar kazanıyorsun. Otomatik olarak senin, e, hesabına on dolar ekleniyor. on dolar trade bonusu ekleniyor. Sen bununla kaldıraçlı işlemlerde istediğin gibi pozisyon açabilirsin. Şimdi ben ama ne demiştim? yetmiş dolara kadar kazanç sağlayabiliriz. E, bunu nasıl sağlayacağız? İlla bunu yapmak zorunda değiliz. Minimumda altmış da kazanabiliriz. Bundan da bahsedeceğim. Ama maksimize etmek istersek hesabı açtıktan sonra yüz dolar atarsak trading hesabımıza, yani, e, alsat hesabımıza on dolar da bonus kazanıyoruz. Ama bizim hiç paramız yok ve bu altmış doları kazanmak istiyoruz. Peki bunun için ne yapacağız? Bunun için de bakın siz hesabınızı açtınız. Kimlik doğrulamanızı gerçekleştirdiniz. Bunları gerçekleştirdikten sonra her bir arkadaşınızı davet ettiğinizde üç arkadaşınıza kadar davet edebiliyorsunuz. yirmi dolar kazanıyorsunuz. yirmi U S D trading bonusu kazanıyorsunuz. Ve üç arkadaşınıza davet ettiğinizi varsayalım ve onlar da kimlik doğrulama işlemlerini gerçekleştirdiklerini varsayalım. Bu üçü için her biri için yirmi dolar alıyorsanız üç çarpı yirmi altmış dolar bonus da buradan kazanıyorsunuz. Ve bu altmış dolar bonus ve on doları birleştirdiğimizde totalde yetmiş dolar bir getiriniz el-, olmuş oluyor. Siz de bunu ne yapabilirsiniz? Kaldıraçlı işlemlerde pozisyon açıp kapatarak trade bölümünde, e, kullanabilirsiniz ve çekilebilir hale getirebilirsiniz kazanç sağlayarak. Kazanç sağlamasanız da ne olmuş olur? En azından bir deneyim elde etmiş olursunuz ve herhangi bir şey kaybetmezsiniz bunun için. Cebinizden para çıkmaz. Genel olarak etkinlik bu şekilde. Ee, bu bölümde bakın şurada referral program var. Buradan, e, linkinizi bulabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Ya da şurada bakın yine invite bölümü var. Gördünüz mü? Invite yazıyor. Bu sayfaya geldiğinizde invite'ı tıklayın ve kendi linkinizi de siz de bulun. Ve arkadaşlarınıza gönderin. Yapmaları gereken şey çok basit. PrimeXBT'ye sizin linkinizle kayıt olacaklar. Sonrasında da kimlik doğrulama işlemlerini gerçekleştirecekler. üç kişiyi böyle getirdiğinizde altmış dolar kazanıyorsunuz. Bir kişi getirirseniz yirmi, iki kişi getirirseniz kırk. Hani burada minimum üç diye bir şey yok ama maksimum üç maalesef. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim bu video için söyleyeceklerim bu kadar. Ee, zaten PrimeXBT kullanılması kolay bir borsa. Bundan dolayı trade bölümü nasıl çalışır vesaire bunları anlatmayacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için gerçekten çok değerli. Eğer anlamadığınız bir şey varsa yorum bölümünde sorabilirsiniz. Ben veya elbet başka bir arkadaşım size kesinlikle yardımcı olacaktır. Aynı şekilde burada da bakın bir yüz T L çekilebilir yatırımsız elde edebileceğimiz bir airdrop var. Bunu da değerlendirmenizi tavsiye ederim. Deminki airdropla hemen hemen benzer görevler var.
Yine Akbank'ın bir etkinliği var. Burada bin altı yüz elli T L'ye kadar çift para kazanabiliyoruz. Ve ben bu videoda bu çift paraları nasıl çekilebilir hale getireceğinizi anlattım. Yani altına nasıl çevirebileceğinizi anlattım. Bildiğiniz bu çift paraları altına çevirebiliyoruz. Bunu da inceleyebilirsiniz isterseniz. bin altı yüz bin beş yüz T L değerinde altında kazanabilirsiniz. Yine CoinTiply'nin burada aylık yetmiş dolara kadar kazanç sağlayabileceğimiz bir videosu var. Bunu da burada paylaştım. Değerlendirmek isteyenler izleyebilir. Ee, zaten teknik analiz eğitim setimiz de var. Onu da bakın burada çekiyoruz. Gördüğünüz gibi her gün yeni bir video ekliyoruz. Kaldıraçlı işlemler vesaire dedim ya. Bunu da incelemek isterseniz eğitim seti burada. Elimden geldiğince orayı da genişletmeye çalışıyorum. Evet, bu video için dediğim gibi bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.